Paribu Gündem'den herkese merhaba. Hem geleneksel piyasalar hem de kripto varlık piyasası rekorlarla dolu bir haftayı geride bırakmaya hazırlanıyor. Ons altın tarihinde ilk kez dört bin dolar seviyesini aşarken dijital altın olarak nitelendirilen Bitcoin ise üst üste rekorlar kırarak yüz yirmi altı bin dolar seviyesini geçti. Buna paralel altın destekli stabil kripto paralar da değer kazandı. CoinGecko'nun verilerine göre altın destekli stabil kripto paraların piyasa değeri üç trilyon doları aştı. Diğer haberimize geçiyoruz. S and P Global Dinari işbirliği ile S and P Digital Markets elli endeksini piyasaya süreceğini duyurdu. Hibrit yapıya sahip endeks on beş kripto para birimi ve otuz beş kripto varlıkla ilgili hisse senedinden oluşacak. Risk yönetimi açısından her varlığın ağırlığı yüzde beşle sınırlandırılacak. Hisse senetleri için en az yüz milyon dolar, kripto paralar için ise en az üç yüz milyon dolar piyasa değeri şartı aranacak. Dinari C E O'su bu gelişmeyi blokzincir teknolojisinin yerleşik finansal standartların erişimini nasıl genişletebileceğini, onları daha verimli, erişilebilir ve küresel ölçekte daha anlamlı hale getirebileceğini gösterdiği şeklinde yorumladı. Son olarak Lüksemburg Varlık Fonu'nun Bitcoin E T F'lerine yüzde bir pay ayıracağı açıklandı. Daha önce Lüksemburg'un Kuşaklar Arası Egemen Varlık Fonu'nun portföyünün yüzde on beşine kadar alternatif yatırımlara açılması kararlaştırılmıştı. Maliye Bakanı Gilles Roth'un iki bin yirmi altı bütçe sunumunda yaptığı açıklamaya göre bu politika kapsamında portföyün yüzde biri yani yaklaşık yedi milyon euro Bitcoin ve diğer kripto varlıklara ayrılacak. Hazine Direktörü Bob Kiefer bu hamlenin Bitcoin'in uzun vadeli potansiyelini yansıtan dengeli bir deney olarak tanımladı. Ayrıca bu adım Lüksemburg'un Avrupa'daki kripto ve fintech merkezi olma hedefiyle de örtüşüyor. Bu haftalık aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.
Paribu.